Arkadaşlar şimdi Ardream'da olan çok güzel bir slot var aslında. Ben bunu uzun zamandan beri paylaşmadım. Şöyle arşivimi göstereyim. 310 oyun saatini de göstereyim. Bir saat kadar burada farm atacağım. Dark Ace hani kalabalık oluyor sunucular biliyorsunuz. Bu sunucularda itemli karakteriniz vardır falan. 42 levele kadardan 47 level, yani 47'ye kadar atıyor diye biliyorum. Birlikte bir farmlayalım, görelim. Biraz hızlı level alır. Ama hani itemli bir karakteriniz varsa, buff'ınız da geliyorsa Ardream'da, burada da kasabilirsiniz. Bu drop'u alıyoruz. Yani Dark Ace'den. Nasıl olacak? Hani bir saatte neler atacak? Ben size videoya girip gösteririm. Şimdilik ben kesmeye başlayayım. Ama eskiden güzel drop atıyordu. Yani saatte 4-5 bus görüyorduk. Şu anda nasıl oldu? Yeni droplar nasıl? Hani bir saatte kaç mob keseriz? Bilmiyorum. Deneyelim. Bir görelim. Burası güzel bir slottur ama Ardream'ın çok bilinmeyen, öyle kıyıda köşede kalmış, düşük levellerde farmlanan, çöp, buz dropları olan bir farm yeri diyebiliriz açıkçası. Ben durdurayım şimdi. Drop aldıkça size gösteririm. Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. İlk busumuzu aldık. Şöyle saati, dakikayı, mob sayısını da göstereyim. Hani daha 19-20 tane mob kestik. Hatta şu Pote denen bir arkadaş var, o geldi. Ondan dolayı bu slota geldim. Direkt busumuzu aldık. Yani şöyle bir daha isterseniz gösterebilirim. Dark Ace kestikten sonra elde ettiğimiz bir bus. Yani Ardream aslında 35 levelde gelip birçok mob'tan bus atan bir harita. Tek sorun hani Undream çarınız varsa çoğu etkinliğe giremiyorsunuz. Ya bugün size çark çevirmenize bile izin vermiyor. Biliyorsunuz yani 70 levelde çark çevriliyormuş. İşte böyle bir de işte çarda item olmadığı için çabuk kesiliyoruz. Hemen cacalılıyız. Ama yapacak bir şey yok. Yani bu slotu size göstermek istiyorum. Bir saat en azından bir burada farmlamak istiyorum. Hani neler alacağız bir görmek istiyorum. İkinci bir konu da bunu kim böyle yaptı ya? Bir heyecan yaptım. Dark Ace'den yebe düşürdüm falan sandım. Tam mutlu oluyordum ya. <laughs> Garibanın yüzü gülür mü ya? Da yani böyle mutluluk verici bir şey gerek yok böyle şeylere yani. Yalandan mutlu olmak istemiyoruz artık.
Neyse arkadaşlar, ben devam edeyim farm'a. Yani NP'miz bitecek. Birkaç kere NP alırız. Bankadaki diğer karakterimizin parasından alacağız yani, yapacak bir şey yok ama buranın videosunu çekeceğim. Bir şekilde çekeceğim yani arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Ben drop aldıkça tekrardan sizlerle paylaşacağım. Lan hadi hadi. Bak görmedim, hadi gel. Gel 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 <laughs> gel gel. Oğlum ton çektim, basamadım yalnız şu an var ya, çok kötü oldu. <laughs> Arkadaşlar birkaç kere ben ton attım bu arada. Kesmeye devam ediyorum fakat iyice slot darlanıyor. Güzel çöpler attı. Şöyle şunları alayım. Diğer devam eden Der serisinin busları, besleri falan, besleri var sadece orada. Şöyle çöpleri de satayım. Aslında şunu gösterecektim. Videoya girme sebebim oydu. Arrow 32 bir kalkan attı. Böyle antidefleri olan kalkanları da atıyorsa güzel aslında. Belki bir sürpriz yapar. Değişik bir şey atar bize. Ben devam edeyim. Drop aldıkça göstereceğim. Arkadaşlar şöyle de bir Dex scroll drop'u aldık. Şöyle süreyi göstereyim. Mob kesmeyi de göstereyim. Devam edelim. Bir saate tamamlayalım. Hafif darlama olduğu için arada ton falan da atmak zorunda kalıyorum. O yüzden aslında mob kesme sayımız düşük. Bir de şöyle bir şey yapabilirdik. 25 verip light fit açabilirdik. Çift slot koşardık. Daha iyi olurdu yani. Kesme mob sayımız da yükselirdi aslında ama tesadüfen benim bu slot aklıma geldi. Yani plansız programsız oldu. Hatta şöyle bir de göstereyim. Elmalar falan, rotten duruyor. 3200 KC serisinin ikinci bölümünü çekiyordum aslında. Bir tık spoiler da oldu ama yapacak bir şey yok. <laughs> Şöyle bu scroll'lardan da aldık. Ben kesmeye devam edeyim. Hani JR saati geldiği için bir tık rahat, bir saati rahat tamamlayacağız. Bus bekliyorum. Beklentilerim arasında bus var. Dex scroll da fena değil ama 2-3 bus daha en az almamız gerekiyor bir saat içinde diye düşünüyorum. Fena değil, güzel çöpler dağıtıyor. Ben devam edeyim arkadaşlar. Drop aldıkça tekrardan devam edeceğim kayda. Evet, şöyle bir tane de immine scroll alıyoruz. Saati göstereyim. Aslında son 2 dakika kaldı ama darlamalardan falan dolayı bir kayıp zamanımız var. O yüzden bir 5 dakika, hatta 15 geçeye kadar falan devam etsek anca bir saat olmuş olur. Öyle diyeyim. O yüzden devam edeceğim fakat Yine de ben ikinci saati de çekmek istiyorum ya. Dark Ace'de daha fazla drop alacağımıza emin gibiyim ikinci saatte. Çünkü daha önce 5 drop, hani 6 boost drop'u falan gördük. Tabii değişmiş de olabilir. Hani bununla ilgili net bir şey söylemem. Belki 5-6 saat denediğimizde görebiliriz maksimum drop'u ama ben ikinci saati de denemek istiyorum. Hani eskiden atıyordu yani gayet güzel bir şekilde. Tekrar ben ikinci saate devam edeceğim. İkinci saatte level düşmemiz gerekebilir. Ama yine de çekmek istiyorum. Şimdi ben devam edeyim. 15 geçe kaydı durduracağım. Son olarak dropları göstereceğim sizlere. PK da yavaştan aslında dönmeye başladı. Hafta sonu biraz sert bir savaş olabilir bu akşam. Ama ikinci saat çekmemize çok da engel olmayacak. Slotta da bir mob böyle buklu kaldı. Alt slota mı gitsem diyorum. Bu başladığımız slotta devam etmek daha mı iyi olur? Bu konu hakkında da hiçbir fikrim yok. Ama neyse, şartları ve durumu değerlendireceğiz. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Evet, şöyle bir drop daha geliyor. Hemen saati de göstereyim. Az önce mob sayısını da göstermedim sanırım. Mob sayısını da göstereyim. Yani bir tık açıldı bu slot gibi. İkinci saatte daha daha fazla atacağına artık iyice inanmaya başladım. Ben devam ediyorum. 15'te tekrardan kayda gireceğim veya drop alırsak arkadaşlar. Slotta bir mob bug'lı olduğu için zaten mob bekliyorum. Biraz bir sıkıntı oluyor ama bu slotta başladık. Bu slotta devam edelim diyorum. Hatta alt mob'tan bir mob çektik. Alt slottan. Neyse devam edelim. Yine görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi bir saatimiz doldu. Şu an mob kesme sayısını da göstereyim. 802. Bir ton atalım. Çöplerimizi satalım. RP'lerimizi yapalım. Kayıp zamanla birlikte hemen hemen tam bir saat farmlamış olduk diyebiliriz arkadaşlar. Yani ortada bir kayıp zaman vardı. Ton attık sürekli. NP vermek istemedim açıkçası. Çünkü <laughs> birinci bölümde de izlediğiniz gibi hani bıktık NP almaya. Hatta farmın yarısı NP'ye verdiğimiz para kaç kere aldık bilmiyorum. 500 NP'yi 4 defa falan aldık sanırım. O yüzden NP vermek istemediğim için sürekli town atıyorum. Bundan kaynaklı olarak da biraz şey oluyor tabii, hani kayıp zaman oluyor. Tam bir emlakit olmuş üstümüzde. İki busumuz var. Dex Scroll, Immune Scroll. Kalkan dursun. Onu çöpe atarız. 40 olmadığı sürece açıkçası benim için çöp. Devam edeyim ben. 16. Aha, 1 saat 500k. Hayda. Hayda. 1 saat 500k. He, buff buff. Ya arkadaşlar vallahi siz de çok fenasınız ha. Yani bence de. Biz devam edelim şimdi. 16 geçiyor. 16 geçeye kadar. Sağ olsun arkadaş bize buff da veriyor. Bu şu an var ya yani 500k isterse veririm harbiden ha bu arada. Gençler. <laughs> Hani harbiden veririm yani. Yani gerçekten şu an ya, çöle yağan yağmur gibi bir şey oldu. Harbiden çok iyi oldu. Teşekkür ediyorum ona da. Çıkışta soracağım, istiyorsa vereceğim yani gerçekten. Bu ihtiyaç. Gerçekten bir ihtiyaç. Ben devam edeyim. İkinci saatimiz başlasın. Şöyle tam kayıttayken de bir buz düşmesi yok mu ya? Sen de evet hissediyorum. Sendeymiş gibime geldi. Neyse gelmedi. Tamam ben durduruyorum. <laughs> Drop aldıkça göstereceğim. Evet arkadaşlar. Üçüncü busumuzu aldık. Saatimizi gösterelim. Mob sayısını gösterelim. İkinci saat gümbür gümbür gelecek gibi hissediyorum. Ama ben de bilmiyorum. Devam edelim. Drop aldıkça tekrardan ben size göstereceğim. Ama beklentim büyük ikinci saat için. Hani gerçekten bayağı büyük. Öyle diyeyim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle saati göstereyim. Mob kesme sayısını göstereyim. 916. Şöyle aşağıyı göstereyim. Mob'u kestikten sonra coin'le birlikte geldi. Şu arkadaşın dropları karışacak benimle falan diye korkuyorum açıkçası. Oradaki mobları çekmeye çalışıyorum üstüme. Şöyle 4 bus oldu. Onu da gösterelim. İkinci saat fena değil. Verimli geçiyor açıkçası. Devam edeceğim. Daha fazla drop alacağımızı düşünüyorum ama PK'da şu an bir tık hardlaşmaya başladı.
Kıyı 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 takılacağım. Şu slotu vermek istemiyorum. Hani videoyu tek bir slotta çekmek istiyorum. Hani ben bu slotta hani devam ettiğimizde maksimum drop'u alabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi bir saat bunu, bir saat diğer slotu çekersek sıkıntı. Bizim buff neden gelmiyor be? Anlaştıydık 500 kaydı hani. Bak işte bununla geliyor de böyle olunca ne oluyor? Ben hemen ton atıyorum artık. NP vermek istemiyorum. Bıktık be ya, ne bu be? Biz size mi çalışacağız ey? Git öte. Git öte. Hala geliyor üstüme üstüme. Lightfit görünce falan ton atıyorum bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun. Karuslar yanımdan geçerken bir tık tedbirli geçin. Hani bazen böyle şak diye görüyorum, anında ton falan atıyorum. Bu arkadaş Allah ne bu be? At ton at ton. İşte böyle oluyor arkadaşlar. Hemen ton atı veriyorum. Tabii kayıp zaman fremiz çok var yani. Mevcut. Ben şimdi RPR yapayım. Acık oturayım da burada bir soluklanayım. Ondan sonra devam edeyim diyeceğim ama süre geçiyor. Saate bakacağız. Ben gidiyorum slota arkadaşlar. Birinin kendini feda etmesi lazım. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Drop alınca ben geleceğim gene kayda. Evet, şöyle saati gösterelim. 10.44. Yarım saat falan olmuş. Bir buz daha aldık. Şöyle görmüşsünüz. Tamamdır. Devam ediyoruz. Ben ikinci saatten ümitliydim. Sanırım ikinci saatte 3 oldu şu an. Hedefim harbiden 4 ile 6 arası bir buz görmek. Umarım bunu yapabiliriz. Çünkü daha önce yaptık. Yani 6'yı görmüştük. 6 busu. Güzel droptu fakat Ardream'in sorunu, yani Dark Ace'in sorunu açıkçası 42 level'e kadar drop atıyor. Yani 42'den sonra drop atmıyor ve yaklaşık işte 40'a düşürüp geldiğinizde de hemen hemen 2 saat sürüyor 42 olmanız. Sürekli level düşmesi gerektiği için o yüzden farmlamıyorduk burada. Eskiden bu dropları trollde zaten rahat rahat aldığımız için benim oynadığım dönemlerde o yüzden burada çok vakit harcamıyorduk açıkçası, uğraşmıyorduk. Deneyelim bakalım. Yani 6'yı görebileceğiz mi? Benim hedefim açıkçası 6'yı görmek. Devam edelim. Drop oldukça ben tekrardan göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Ben şöyle bir yukarı çıkayım. Saatimizi de göstereyim. Kayıt kapanmış ama droplar duruyorsa şöyle bir buz var.
Olan bu sayısı 7. Kayıt nerede kapandı anlayamadım. Ben tam kapanışı yapıyordum aslında. Ona da bakacağım. Yani ama çok fazla darlama oldu. NP'miz gitti. Gittik NP aldık falan filan derken o kadar karman çorman oldu ki. Saati de göstereyim fakat hani bir 15 dakikadan fazla bir kayıp süremiz var. Şimdi Dark Ace'in dropları gerçekten çok iyi. Bir saat yapıp bırakmayın, anlayamazsınız. Bir saat yaptığınızda drop oranını. Fakat şöyle diyeyim, hani çöpler falan filan. Bankadan 1.5 M aldım bu arada NP almak için. Bayağı bir darlandık. Güzel PK dönüyor. Hani son 5 dakikadan beri falan bir rahatlama var. Ama droplar fena değil. Güzel. Yani 2 saatte 7 buz gerçekten çok iyi. Kayıt tam olarak nerede kapandı bilmiyorum. Ama şiddetle öneririm. Şöyle mob kesme sayımı da göstereyim ben size. 1151. Hani rahat bir farm atamadım. Yani gerçekten çok darlama olduğu için PK sırasında bu mob kesme sayımızı düşürüyor. Şöyle adam görünce artık kaçmaya çalışıyorum, ton atmaya <laughs> çalışıyorum yani. Ne hale getirdiler siz düşünün. Size tek söyleyeceğim bir şey var bu slotla ilgili. Light Fit'i erken açın. Yani üçlü oku açtıktan sonra Explorer'e verin. İşte 15 skill point'ten sonra hatta çiftli defansınızı da açın. Çift slot alın. Ben tek slot, sadece şu slotu döndüm. Öyle olunca daha az mob kesiyorsunuz. Yani itemli bir karakteriniz varsa daha rahat farm atarsınız burada. Emin olabilirsiniz. Deneyin derim, en az 2 saat. Yani güzel bir buz oranı benim için. 7 buz. Size de şiddetle tavsiye ederim. Benim eski klan arkadaşlarıma falan ben diyordum ki ben Dark Ace'de kasıyordum zaten. Orada 4 ile 6 arası buz falan atıyor. Bazen 6-7'yi buluyor falan saatte diyordum. Millet benim dalga geçtiğimi <laughs> falan düşünüyordu. Sonra deneyen arkadaşlar oluyordu. Herkes kimse soruyorum nasıl geçti? Ses çıkarmıyor, tamam mı? Hani o sıradaki Discord'daki insanlar falan öğrenmesin diye. Dark Ace gizli böyle, yani gizli değil de unutulmuş bir slot. Çok item gerekmeden hani farm yapılabilecek bir slot bu arada. SV atılmıyor ki.
Yani garip. Yani unutulmuş bir slot arkadaşlar bu slot. Ama bunu ben hatırlatmak istedim size. Unutmayalım. Yani güzel bir slot. Yani atıyor buz. Ve mavi kağıtlardan az atıyor. Bu slotun özelliği bence bu herhalde. Hani ben çok defalarca farmladım. Yani gerçekten çarı buradan dizdim diyebilirim eski oynadığım sunucularda. Bir ara Altar'ın ilk başında da ben Ardream'de oynadığımda ilk açılı 3 sene mi oldu? Yani 4 yıl mı oldu? Yani burada farm yapmıştım. Yani mavi scroll'lardan falan bu scroll'lardan az atıyor. Fazla buz atıyor. Yani Deru gibi değil mesela. Deru 10-15 tane mavi kağıt atar. Hani 4 tane 5 tane buz atar falan. Öyle bir durum yok. Yani bu konuda rahat olabilirsiniz. Ben geçin, farmlayın, deneyin derim. İtemli bir çarınız varsa dediğim gibi skill pointleri Explorer'e 30 verin. Archer'ınız 15 kalsa bile sizi rahat rahat farmlatır o skill pointler. Yani gördüğünüz gibi bu çarın değeri bir GB bile, yani bence bir GB işte. Bu çarla bile rahat rahat tek slot yetişiyor. Hatta Lightfoot erken açsaymışım çift slot bile dönermişim. Benim hatam, çarı kasmaya başladığımda aklıma geldi. Hani Ardream'de hangi slotları çeksem falan diye düşünürken hani tam hatta Draki görevleri falan duruyor. Şimdi 3200 KC serisinin ikinci bölümünde bir yeni bir şeye daha başlıyoruz. Bununla ilgili biraz spoiler da oldu açıkçası ama güzel bir farm slotu gösterdiğimi düşünüyorum. Herkese şimdiden hayırlı olsun diyorum slot. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Benden size ufak bir tüyo olsun bu slot.